Rabbim, ağaca baktım seni gördüm. Çiçeğe baktım seni. Kurda, kuşa, havaya, toprağa, ateşe, suya, rüzgara, doğuya, batıya, kuzeye, güneye, nereye baktımsa seni gördüm. Gökyüzüne gözü yaşlı, gönlü yaslı baktım, seni gördüm. Sandım toprağa değer ayağım, meğer senin elinin nuruymuş bastığım. Saçımın teline dek beni tanıyan, yaratan Rabbim. Seni yazdım, seni çizdim, seni okudum, seni söyledim. Sandım ki içime çektiğim nefestir, meğer senmişsin Rabbim. Yüreğime baktım, seni gördüm, senin çadırını. Aynalara veda ettim. Meğer sen benim aynammışsın. Ekmeğim, suyum, nefesim, gözyaşım, kederim Rabbim. İnsani aşka veda ettim. Çünkü koşulsuz aşk bir sende var Rabbim. Bana deli diyorlar seni sevdiğim için. Bana deli dediler onu sevdiğim için. Bana deli diyorlar sevgiye inandığım için. Gittikçe çoğalır delilik bende seni sevdiğim için Rabbim. Bir avuç zeytin, iki dilim ekmek olsun dedim. Rabbim suyuyla, nuruyla beni doyurur dedim. Her zeytin tanesinde zeytin ağaçlarını gördüm senin eserin. Her ekmek kırıntısında buğday tarlalarını gördüm senin eserin. İnsanlar diyorlar ki onlar ekti biçti. Hayır Rabbim, sen insanlara her şeyi ödünç verdin. Her su damlasında senin sevginin okyanusuna gark oldum. Sustum, suçlu dediler. Konuştum, deli dediler. Yürekten sevdim, görmeden sevdim, azmış dediler. Yandım, cadı dediler. Öldüm, dirildim, şeytan dediler. Her zulmü gördüm. Gece gündüz seni yedim, seni içtim, seni gördüm, seni söyledim, seni ağladım, seni çağırdım, budala dediler. Uyku uyurum sandım, meğer her gece sana konuk olurmuş ruhum. Destanlar yazdım sana, çaldılar, her şeyimi çaldılar. Rabbim bir sen kaldın. Kal bende sonsuza dek Rabbim. Yazdığım her şiir sanadır, söylediğim her şarkı sanadır Rabbim. İçimi lokma dağıtır. Kimi lokma dağıtır, kimi kurbanlar keser, kimi sadaka verir. Ben sana yazdıklarımı, çizdiklerimi, şarkılarımı, yüreğimin, ruhumun ve elimin emeğini hediye ediyorum yıllardır. Çalan benden değil senden çalıyor Rabbim. Zamansız ve mekansız Rabbim daima kal bende. Ben bendeyim, sen de. Ekmeğim, suyum, nefesim, anam, babam, evim sensin Rabbim. Ben bendeyim, sende. Şahsenem Sarigül beş Mart iki bin yirmi üçte yazmıştım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.